Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili Yüzlük Sorular kanalının güzel yüzlük öğrencileri, sevgili 5. sınıflar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte 5. sınıf Türkçe dersinin 2. dönem 1. örnek yazılı sorularını göreceğiz. Muhakkak kağıt kalemlerimizi hazırlıyoruz, not alıyoruz, videoyu durdurup tekrar tekrar seyretmeyi unutmuyoruz. Neden? Çünkü bugün ses olayları var arkadaşlar. Başka söz sanatları var, başka yazım, imla var arkadaşlar. Peki bunun dışında bizler neler yapmalıyız öğretmenim diye soracak olursanız muhakkak paragraf soruları çözmelisiniz. Cümlede anlam, sözcükte anlam soruları çözmelisiniz ki Türkçe dersinin hemen her sınavında mutlaka anlam bilgisi sorusu gelir. Çalışmayı sakın unutmayın. Haydi bakalım, hazırsak hemen başlayalım. İlk sayfada bizi ne bekliyor? Tabii ki de ses olayları. Neler vardı ses olaylarında? İşte benzetme vardı, benzeşme vardı daha doğrusu. Başka yumuşama vardı hatırlıyorsanız. Sertleşme, benzeşme aynı şey. Ulama vardı, düşme vardı, ünlü düşmesi, hece düşmesi diyorduk. Ünsüz türemesi vardı, ünlü türemesi vardı arkadaşlar. Bunların her biri, hatta büyük ünlü uyumu, küçük ünlü uyumu, bunların tamamı ses olayları. Çeşitli detayları için daha önceki videolarımızda biz ses olayları konusunu anlattık. İsterseniz dinleyebilirsiniz. Hemen başlayalım ilkiyle. Elindeki kitabı annesine verdi. Sadece altı çizili sözcüklere bakacağız. Kelimenin orijinali kitap arkadaşlar. Ve ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman ne olmuş? Ek kitabı olmuş. Yani P sesi B sesine dönüşmüş. Bu durumda ünsüz yumuşaması görüyoruz burada. Hemen bunu not alalım. Evet, süper. Devam edelim ikincisiyle. Ne göreceğiz şimdi burada da? Çok okumak beyni geliştirir dedi. Kelimenin orijinalini, hiç ek almamış halini, yalın halini hemen yazalım üzerine. Çok okumak beyni geliştirir dedi. Kelimenin yalın hali beyin. Ne yaptı? Ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman son hecedeki ünlü harf düştü. Beyni oldu. Şuradaki i'yi düşürdük arkadaşlar. Buna biz ünlü düşmesi. Ünlü düşmesinin diğer adı hece düşmesidir. Neden öğretmenim? Çünkü Türkçe'de her bir hecede bir tane ünlü harf vardır. Ünlü düşerse hecede düşmüş olur. Devam ediyoruz üçüncüsüyle. Ağaçtaki elmalar çok güzel görünüyor. Ağaçtaki. Hemen bakalım. Ağaç. Ağaç almış olduğu ek aslında ismin bulunma hali olan dade. Sonraki, ama ne yaptı onu? Ağaçtaki yaptı. Yani D'yi T'ye dönüştürdü. D'den T'ye dönüşme varsa burada sertleşme vardır. Biz buna ünsüz sertleşmesi ya da ünsüz benzeşmesi diyebiliriz arkadaşlar. Benzeşme ve sertleşme birbiriyle aynı anlama gelen iki ses olayı, birbiriyle aslında aynı ses olayı. Ünsüz benzeşmesi diyoruz. Devamında içimde bir şeylerin koptuğunu hissettim. Çok güzel. Hemen bakalım. Hissettim diyor. Yani his, isim ve etmek. Bir isim ve bir fiilden oluşan ne var burada arkadaşlar?
Birleşik bir fiil var. O zaman hissettim diyemiyoruz değil mi? Ne yapıyoruz? Hemen buradaki S'yi türetiyoruz. Yani burada biz bir ünsüz türemesi görmüş oluyoruz. Hemen bunu da yazalım yanına, ünsüz türemesi. Çok güzel. Gerçekten örnekler harika olmuş. Sonuncu örnek nedir? Hadi bakalım hep birlikte yüksek sesle okuyalım. Yüzlük Sorular benim biricik kanalım. Evet, sizlerin biricik kanalı olan Yüzlük Sorular için çok güzel bir cümle örneği görüyoruz. Hemen ne yapalım? Bakın kelimenin yalın hali bir, aldığı ek cik, ama ne yapmış oldu? Bir icik. Yani burada da biz ünlü türemesi görmüş oluyoruz. Bu örneği de size verdikten sonra mükemmel bir şekilde ses olaylarını tekrar ettiğimizi söyleyebiliriz. Evet, hemen ikinci soruyla, bir söz sanatları sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. İşte neler vardı? Benzetme var, karşılaştırma var, kişileştirme var. Bunların hepsini inceleyebiliyoruz. Tek tek, detay detay. Dediğim gibi daha önceki videolarımızda da anlatmıştık. Burada hemen bakalım. Annemin yüzü ay gibi parlıyordu cümlesindeki benzetme sanatının ögelerini yazmamızı istedi. Annemin yüzü neye benzetildi? Aya. Hangi yönüyle? Parlama yönüyle. Hemen başlayalım. Benzeyen kim? Annemin yüzü, annemin harika yüzü, melek annelerimiz değil mi? Hemen bakalım annemin yüzü, özellikle uzaktan eğitim sürecinde ne kadar bize yardımcı oldular. Adeta öğretmen gibi evden bize destek oldular arkadaşlar. Kendisine benzetilen kim? Annemin yüzünün parlaklığı yönüyle aya benziyorum. Çünkü ay çok parlak ve güzel. Yüz yuvarlak ve pırıl pırıl parlıyor. Annemin yüzü de o kadar güzel ve pırıl pırıl parlıyor ki sanki ay gibi. Bu durumda kendisine benzetilen ay oluyor arkadaşlar. Peki hemen devamında benzetme yönüne parlaması, tabii ki parlamak. Aya parlaması yönüyle benziyor. Hemen şurada bakın parlıyordu demiş. Benzetme edatı zaten burada sadece edat olarak kullanılan gibiyi görüyoruz. Bu durumda annemin yüzü ay gibi parlıyordu cümlesindeki benzetme edatını da gibi olarak verdikten sonra rahat bir şekilde diğer sorumuza geçebiliriz. Bağlaçları uygun bir şekilde yerleştireceğiz. Bakın iki tane cümleyi, iki tane nesneyi, iki tane özneyi, iki tane yüklemi, herhangi iki tane kavramı yan yana getirip birbirine bağlayan kelimelere bizler Türkçemizde bağlaç diyoruz sevgili arkadaşlar. Bağlaçlar birbirlerinin yerine kullanılabilir ve kelimelerden ayrı yazılır. Bunu unutmayalım. Hemen bakalım. Boşluklara uygun olan bağlantı ifadesini istedi soru bizden şimdi. Beni aramadı. Oysa ki arayacağını söylemişti. Beni aramadı. Oysa ki arayacağını söyledi. Yani bir olumlu bir olumsuz cümleyi ben burada bağlamış oldum birbirine. Sesim güzel. Buna rağmen, yani sesim güzel olmasına rağmen, ona rağmen, yani bu olumsuzlukla olumlu duruma rağmen bir olumsuzluk durumu ortaya çıkmış değil mi?
Ne yaptı? Sesim çok güzel dedi ama yine de kaydedince kötü çıkıyor. Yani güzel olmasına rağmen kaydedince kötü çıkıyor. Bir tane olumlu durumu bir tane olumsuz duruma bağlamış olduk. Okula geleceğini söyledi. Ancak akabinde işi çıktı. Maalesef buna rağmen gelemedi. Evet, diyorum ki okula geleceğini söyledi ancak işi çıkınca gelemedi. Yine bir olumlu bir olumsuz durumu bağlamış oldum birbirine. Geleceğini söyledi ama işi çıkınca gelemedi. Geleceğini söyledi fakat işi çıkınca gelemedi. Lakin işi çıkınca gelemedi. Yani ben burada aynı şekilde ancakın yerine fakat ve lakin de kullanabilirdim arkadaşlar. Bunların her biri de olur. Hatta şöyle de olurdu. Beni aramadı halbuki arayacağını söylemişti. Hani bu da olurdu yani. Oysa ki halbuki arayacağını söylemişti. Hemen devamına bakıyorum. Benimle konuşmuyor ama ben bunun sebebini bilmiyorum. Fakat ben bunun sebebini bilmiyorum. Lakin ben bunun sebebini bilmiyorum. İki tane olumsuz durumu bağladım burada da. Akşama veya ya da, akşama veya ya da en geç sabaha kadar elimdeki işi bitirmiş oluyorum. Demek ki arkadaşlar bakın buradaki örnekten şunu görmüş oldum. Bağlaçları özellikle birbirleriyle aynı anlama gelen bağlaçları bizler birbirlerinin yerine kullanabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Cümledeki kelimelerin her birinden ayrı bir şekilde yazıyoruz. Tabii ki imla kurallarına dikkat ediyoruz. Fakat anlam olarak baktığımızda anlamda bir bozukluk meydana gelmediği için bağlaçlar birbirinin yerine kullanılabiliyor sevgili 5. sınıflar. Evet, sizler neler yapıyorsunuz bu arada? Nasıl gidiyor sınav hazırlıklarınız? Nasıl çalışmalar yapıyorsunuz arkadaşlar? Ders programları gönderiyordunuz. O programlara uyuyor musunuz mesela günlük, saatlik soru çözümlerine dikkat edebiliyor musunuz? Bizlere yazın bakalım bizlerden anlatmamızı istediğiniz konular hangileri? Hemen devam ediyoruz diğer soruyla. Aşağıdaki cümleleri anlam ilişkilerine göre eşleştirin dedi soru bize. Hemen başlayalım. Kardeşim benden daha kiloludur. Birinci kişi ben, ikinci kişi kardeşim. Bakın ben ve kardeşimi birbiriyle ne yaptı? Kilolu olmak yönüyle karşılaştırdı. Eğer karşılaştırdıysa bu bir karşılaştırma cümlesi olacak. Bu sebeple bir numarayı hemen buraya yazalım. Devam ediyorum. Gelecek cuma Bursa'ya gidebiliriz ama gidemeyebiliriz yani. Gidebiliriz ama gidemeyebiliriz. Bu gidebilmek ya da gidememek bir ihtimal söz konusu. İşimiz de çıkabilir, gidemeyebiliriz, çıkmayabilir, gidebiliriz. Gelecek cuma da gidebiliriz. Belki perşembeye alabiliriz. Belki pazartesiye atabiliriz. Belki Bursa'ya gidebiliriz. Belki vazgeçer Manisa'ya gidebiliriz. Bakın arkadaşlar bunların tamamında ihtimal söz konusu ve içerisinde kesinlik olmayan ihtimal bildiren cümlelere bizler olasılık cümleleri diyoruz. Hemen diğeriyle devam ediyorum. Harçlıklarını biriktirirsen o bisiklete sahip olabilirsin. Eğer harçlıklarını biriktirmezsen sahip olamazsın. Senin bisiklete sahip olmanın yolu senin harçlıklarını biriktirmenden geçiyor. O zaman demek ki bunun bir şartı var. Bisiklet almanın şartı harçlıkları Biriktirmek. O zaman önce bir koşul ya da şart koşuyoruz sana. Diyoruz ki haydi bakalım harçlıklarını biriktir. Sonuç veriyoruz o zaman bisiklete sahip olabilmek. O zaman üçüncü cümle bir koşul sonuç cümlesidir. Şart bildiren cümlelerde denebiliyor koşul sonuç cümlelerine. Bunu da unutmayın, aklınızda olsun. Hemen diğeriyle devam ediyoruz. Sınavına çalışamadığı için düşük not aldı. Eğer çalışabilseydi düşük not almazdı. Neden düşük not aldı? Çünkü sınavına çalışmadı. Düşük not alması bunun bir sonucu. Ama buna birisi neden diye soracak olursa hemen alacağı cevap çünkü çalışmadı olacaktı. Demek ki burada bir neden sonuç, sebep sonuç cümlesi var sevgili arkadaşlar. 4 numarayı da hemen burayla eşleştirdik. Dediğim gibi bu düşük not almasının sebebini de belirtiyor. Bunun da altını çizelim. Bakın anlamlar farklı şekilde gelebiliyor karşımıza. Hiç sıkıntı değil. Hepsini yeter ki okuyarak, kavrayarak, bol bol kitap okuyarak tabii ki birbirinden ayırt edelim. Ellerimi yıkamak için lavaboya gittim. Lavaboya gittim. Sonuç bu. Peki neden gittim ben lavaboya? Çünkü ben ellerimi yıkamak istedim. Yani benim amacım, lavaboya gitme nedenim, sebebim, isteğim, idealim ellerimi yıkamak idi. Bu sebeple 5 numara amaç sonuç. Bir noktayı daha hemen hatırlatmak istiyorum. Neden sonuç cümlelerinde genellikle olumsuz anlamlara ya da olumsuz durumlara sebep olan sonuçlar verilir. Amaç sonuçlarda birazcık daha isteğimiz ne, amacımız ne, ne yapmak istiyoruz? Bunu gerçekleştirme hedefimiz, idealimiz nedir? Bu durumu açıklamak için bu tarz cümleler kuruyoruz sevgili arkadaşlar. Bu noktayı da hatırlatmış olalım. Evet, şimdi bir 5N1K sorusuyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hemen bakalım, soru diyor ki aşağıdakilerden hangisi 5N1K sorularından değildir? Hemen bir hatırlayalım mı? N'nin 5 tanesi ne olacakmış? K'nın zaten ne olduğu belli değil mi? K zaten kim sevgili arkadaşlar? K zaten kim? Bu 1K. 1K'yı hemen yazalım. Peki 5N ne acaba? Bir kere ne olacak? Nerede olacak? Ne zaman olacak? Nasıl olacak? Neden ya da niçin olacak? Evet, neden ya da niçin olacak sevgili arkadaşlar? 5N 1K bu. Yani ne, nerede, ne zaman, nasıl, neden 5N ve tabii ki 1K'da kim yapıyor? Kim, ne zaman, nerede, nasıl, niçin şeklinde de düşünebilirsiniz. Haydi bakalım başlayalım o zaman. Türkçe yazılısı ne zaman yapılacak? Türkçe yazılısı ne zaman yapılacak? Bu bir ne sorusu gitti. 5C sınıfı kaçıncı kattadır? Aman ha, burada kaçıncı kattaki K'dan aldanmayın. Çünkü K'nın kim olması gerekiyor bir dursun. Buraya nasıl geldin? Bu bir ne sorusu arkadaşlar gitti. Çantanda ne saklıyorsun? Bu bir ne sorusu gitti. 5C sınıfı kaçıncı katta? Yanlış ama kim 5C sınıfında okuyor deseydik bu bir kim sorusu yani K sorusu olacaktı diyorum sevgili arkadaşlar. Evet.
Hemen diğer sorumuzla devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi az önceki gölgeden dolayı çok güzel bir güneş var çünkü bugün. Gölgeden dolayı belki rahatsız olursunuz düşüncesiyle yerimizi değiştirdik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Aşağıdaki sözcüklerden isim olanların başına i, daha doğrusu kökü isim olanların başına i, kökü fiil olanların başına F yazmamızı istiyor sevgili arkadaşlar. İsim ve fiil kökler de sizin çalışmış olduğunuz konu başlıklarından bir tanesi. Ekler, fiiller, sözcük yapısı, bu konuyu bilmeniz gerekiyor. Basit, bileşik, türemiş vesaire. Bu sebeple ne yapmalısınız? Önce karşınıza çıkan herhangi bir kelimenin en sade ve en anlamlı haliyle köküne bakmalısınız. Eğer sizler köke makmek mastar eki getirdiğiniz zaman anlam olumlu oluyorsa fiil kök olur. Fakat getiremiyorsanız sevgili arkadaşlarım, masa, mak, kalem, mek, bakın olmuyor mesela. O zaman bunlar isim oluyor. Hemen başlayalım. Salata. Salatanın kökü ne olabilir mesela? Sal olabilir mi? Salın salatayla bir alakası var mı? Hayır, yok. O zaman bu bir isim kök. Evet, devam ediyoruz. Bilgi. Bilginin kökü bilmek. Bakın bilmek ve bilmek anlamlı bir kelime. O zaman bilgi fiil kökten türemiş bir isimdir. Devam ediyorum. Solungaç. Solungaç soldan değil ama solumaktan olabilir mesela. Havayı solumak olabilir. Makmek mastar eki aldığında anlamlı bir kelime çıkıyor. Demek ki kökü fiil sevgili arkadaşlar. Defterin kökü def olabilir mi? Defin defterle bir alakası olabilir mi? Hayır, olamaz. Bu bir isim kök. Kaplanın kökü kap olabilir mi? Kap evet anlamlı bir kelime fakat kapın kaplanla bir alakası yok. Bu durumda kaplan kelimesinin kökü kap olamaz. Kaplanın kendisi zaten isimden türemiş, yani isim köklü bir kelime olacak. Hemen devamında tutunmak kelimesine bakalım. Tutunmak kelimesinin kökü olan tut, tutmaktan tutunmak. Bu durumda tutmak da fiil olduğu için fiil köklü bir kelime. Pencere kelimesinin kökü pen olabilir mi? Penin pencereyle bir alakası yok. Penmek diye bir fiil yok ve pen kelimesinin zaten bir anlamı yok. Bu durumda bu isim fiil. Bilmece kelimesinin kökü az önce söylediğimiz gibi bilmektir. Bilmekten bilmece olmuştur. Bu durumda fiilden türemiş bir isimdir. Kökü fiildir arkadaşlar. Geçit kelimesinin kökü geçmekten gelir. Geçmekten geçit olduğu için bu da fiil köklü bir kelime. Güzel kelimesinin kökü güz müdür? Güzün güzelle bir alakası var mıdır? Hayır, yoktur. Güzmek diye bir fiil var mıdır? Hayır, yoktur. Bu durumda bu da bir isimdir sevgili arkadaşlar. Bizler köklerin almış olduğu eklere bakarak anlam değişikliğine uğradıysa türemiş, uğramadıysa basit olarak kabul ediyoruz. Bu duruma göre de yapım ve çekim eklerini birbirlerinden ayırt ediyoruz. Bu konu daha ileriki sınıflarda da yine bizim karşımıza çıkacak olan çok geniş kapsamlı bir konudur. Sözcük yapısı konusunu mutlaka tekrar edin. Bizim de kanalımızda bu konuya ait videolar olduğunu unutmayın diyorum. Hemen diğer soruyla bir yazım imla sorusuyla kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Aşağıdaki cümlelerde kullanılan gün ve ay adlarından hangisinin yazımı yanlıştır dedi. <coughs> Affedersiniz. Hemen bakalım beraber. Okulumuz Haziran'ın son haftası kapanacak diyor. Sevgili arkadaşlarım, eğer ki net tarih bildirirse o zaman büyük harfle yazarız. Ay ve gün adlarını. Eğer net bir tarih bildirmez, alelade ortalama kesin, kesin olmayan belirli bir tarih vermezse o zaman küçük harfle yazarız. Okulumuz Haziran'ın son haftası kapanacak diyor. Bakın arkadaşlar, burada Haziran net bir tarih değil, önemli bir günü belirtmiyor bize. Ve ne yapıyor işte? Kesinlik bildirmiyor. Belirli bir günü vermediği için evet bunun küçük harfle yazması doğru olmuş. 16 Mart'ta sınavımız var. Sınavımızın 16 Mart'ta yapılacağı mesela kesin mi? Evet kesin. O zaman ne yapacak? M'yi büyük harfle mi yazacak? Tabii ki de. Çünkü bakın 16 diyerek kesin bir tarih verdi. Net bir tarih verdi. M'yi büyük harfle yazdı. Bu da doğru. A doğru, B doğru. Bakıyorum 2009 yılının Nisan ayı, yani bana tam tamına net bir tarih vermiş oldu. Ve ben böylece Nisan'ın N'sini büyük yazarak doğru bir kullanım yapmış oldum. Fakat haftaya salı günü. Salı gününün ne özelliği ne netliği var. Özel bir gün belirtmiyor, net bir tarih değil. O zaman diyoruz ki hemen salının S'si küçük harfle yazılmalıydı. Demek ki cevabımız D seçeneği olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Ve son sorumuz, artık yavaş yavaş toparlıyoruz. Örnek sorularımızın sonuna geliyoruz. Aşağıdaki yön ifadelerinden hangisinin yazımı doğrudur diye sordu. Şimdi burada da aynı mantık var arkadaşlar. Eğer ki net bir yeri belirtiyorsa, kesin bir kıta ismi olabilir, bölge ismi olur, özel bir coğrafya ismi olursa, mesela Türkiye dediğinizde hep T'yi büyük yazıyorsunuz değil mi? Bunun gibi düşünün arkadaşlar. Böyle olursa o zaman büyük harfle. Ama net bir yer belirtmiyorsa, coğrafi bir terim ifade etmiyorsa o zaman küçük harfle yazarız. Hemen bakalım beraber. Türkiye'nin doğusu, bakın D'nin burada büyük yazılmasına gerek yok. Çünkü Doğu Anadolu bölgesi dememiş değil mi? Küçük yazmış, doğru. Ama o ülke Güney Amerika'da demesi gerekiyordu. Neden? Çünkü burada bir kıta ismi var sevgili arkadaşlar. Güney Amerika dediği zaman bunu yanlış yazmış. Biraz kuzeye doğru gidelim. Kuzeyin burada özel bir yer belirtmiyor. Yani özel bir coğrafyayı ifade etmiyor bize. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Hemen buradaki K'yi küçük yazmamız gerekiyor. Demek ki buradaki büyük yazılım yanlış, küçük yazılım olacaktı ve eki tabii ki de ayırmayacaktı diyoruz. 5 yıl Güneydoğu Anadolu bölgesinde kaldım çünkü bu bir bölge ismi. Güneydoğu Anadolu bölgesi Türkiye'nin 7 coğrafi bölgesinden biri. Özel bir bölge adı. Bu durumda ne yapmamız gerekiyordu sevgili arkadaşlar? Buradaki G'yi de büyük harfle yazmamız gerekiyordu. Doğru kullanım burada A seçeneğinde verilmiş bizlere diyerek de bugünkü konu anlatımlı sorumuzun, daha doğrusu soru çözümümüzün sonuna geldik diyorum sevgili arkadaşlar. Hemen bir teşekkür sayfamızda Selahattin Eyyubi İlköğretim Okulu öğrencileri merhabalar, sevgiler, selamlar. Profesör Muharrem Ergin İlköğretim Okulu öğrencilerine de buradan kocaman Sevgiler, selamlar hem onlara hem sizlere. İnşallah yakın zamanda artık sıralarımızda arkadaşlarımızla yan yana yapacağımız sınavlarımızda başarılar diliyorum sevgili arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.